Yani çok verimli ve çok güzel bir sezon geçirdim sayenizde. Ve artık dil seviyemin yükselmesi de beni çok mutlu ediyor.
Bir yandan da o heyecan.
Yaz dönemine interaktif olması, ilk önce çekiniyordum. Arkadaşlarımın enerjisi, sizin iyi niyetiniz, hoşgörünüz beni böyle daha bir heyecanlandırdı. Buradan eve gidene kadar yaptığım şeyleri İngilizce yapıyorum. Dışarıda böyle bir turist gelip bana bir postaneyi, herhangi bir yeri sorduğunda
Right, evet.
İlla ki lazım olur.
akşama böyle anlatıyorum eşime.
Right.
Her
Anlatıyor ya, o Kadar mutlu oluyorum.
<laughs>
Teknoloji devrinde de olsa, navigasyon da olsa insanlar mutlaka soruyor. Her zaman navigasyon çünkü işe yaramıyor.
Soruyorlar, evet.
Maalesef.
Mesela
Hocam her şey gönlünüzce olsun.
Hepimiz, hepimiz öyle oluyor.
Gerçekten arkadaş grubu olarak da güzel bir zaman geçirdik.
Evet.
Her ne kadar Almanca veya farklı dillerle anlaşılsa da sonuçta bir yerde İngilizce de konuşuluyor. Buna vesile oldunuz, pratiğimde geliştirmemde. Buradan çıktıktan sonra o yoldaki 1,5 saati tekrarlayarak, gittikten sonra iş yerinde pratiğe dökerek, ülkeleri arayarak ne yapılabilir, nasıl konuşulabilir, o telaffuzları unutmadan pratiğe dökmemde yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Emeğine sağlık.
Ben bu İngilizce kursundan ne alabildim? İlk önce Funda'nın söylediği gibi İngilizceye ihtiyaç olduğumuz ülkede yaşadığımız için nasıl konuşabiliriz, nasıl bir cümleyle yabancılarla mesela atlayıp bir konu açabiliriz, bunu çok iyi öğrendik.
Aynen.
Çünkü sürekli örnekler ve hoca bizi tahtaya alıp, sahneye alıp hadi konuşun demesi çoğunun korku, özgüven sorunlarını kırdı diye düşünüyorum.
Aynen, pratik.
Evet.
O yüzden çok başarılı bir kurstu. Çok teşekkür ederim hocam.
Yani hakikaten çok güzel şeyler öğrendik. Bunu gerçekten fark ediyorum. Hocam telaffuzunuz da çok güzel. Onu da söylemek isterim.